Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Erzurum yöremize ait olan su böreği tarifi yapacağız. Umarım tarifimi ve videomu beğenirsiniz. Buyurun hep birlikte tarifimize geçelim. Tarifimiz için ilk öncelikle hamurumuzu hazırlamakla başlayacağız. Hamurumuz için sekiz adet yumurtamızı yoğurma kabımıza alalım. Eğer imkanınız varsa köy yumurtası tercih ederseniz su böreğiniz hem daha lezzetli hem de daha sarımsı bir renk olacaktır. Ama eğer böyle bir imkan yoksa tabii ki de normal yumurtadan da yapılabilir. Ardından bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyelim ve yavaş yavaş kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyerek hamurumuzu kıvam alıncaya kadar yoğuralım. Su böreği hamuruna kesinlikle başka hiçbir şey eklemiyoruz. Sadece yumurta, tuz ve un. Başka hiçbir ürün eklemeyeceğiz. Su veya süt, yoğurt hiçbir şey kullanmayacağız arkadaşlar. Bunu mutlaka aklınızda bulundurun. Dediğim gibi kontrollü bir şekilde unumu ilave ederek toplamda beş su bardağı eklediğim hamurumu kıvam aldıktan sonra bir güzel yoğurduktan sonra dinlenmeye bırakacağım. Normalde hamurumuz yapışkan bir hamur olacak. Elimize yapışmamasını sağlamak için devamlı un ilavesi yapmayın. Hamurunuz sertleşecektir ve açmada zorluk yaşayabilirsiniz. Onun için videoda gördüğünüz kıvamda olması yeterli. Hafif yumuşak hamur açmanızı kolaylaştıracaktır. Dediğim gibi zaten yapış yapış olan bir hamur olacağı için elinizi bırakmasını sağlamak için devamlı un ilavesi yapmayın. Bu kıvamı aldıktan sonra on beş dakika kadar dinlendirelim hamurumuzu. Ve iç harcı olarak da maydanoz ve peynir harcı hazırladık. Dinlenen hamurumuzu tahtaya bir miktar un alarak tahtaya aldık. Ve bir miktar daha yoğurduktan sonra bezeleri ayırıp yufkalarımızı açmaya başlayacağız. Beze, bezelerinizin ebatı hiç önemli değil. İsterseniz büyük bezeler kopararak büyük yufkalar hazırlayabilirsiniz. Zaten tepsinize isterseniz parçalayarak da yerleştirebilirsiniz yufkalarınızı. İsterseniz tepsi ebatına göre de ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi hiçbir şekilde fark etmeyecektir. Ben hamurumdan on iki adet beze ayırdım. Ardından bezelerime bir miktar un serperek açma işlemine başladım. Ve arkadaşlar ilk etapta ne kadar un ilavesi yaptıysam o kadar, başka hiçbir şekilde un eklemedim. Ve yufkanızın çok çok ince olmasına gerek yok ama kalın da olmasın. Hem görüntü hem de lezzet olarak güzel bir börek istiyorsanız ne çok ince ne de çok kalın yufkalarınız olsun. Dediğim gibi ilk etapta unladım ve onunla birlikte yufkamı açabildiğim kadar büyük açtım. Ve eğer tek başınıza yapıyorsanız su böreğinizi, yanınızda yardımcınız yoksa bütün yufkaları açıp bir bezin üzerine sererek daha sonradan tamamladıktan sonra haşlama işlemine geçebilirsiniz. Ama yanınızda yardımcı bir insan varsa siz yufkayı açtıkça o haşlayıp tepsiye yerleştirebilir.
Ve ben bütün bezelerimi, yufkalarımı açacağım. Daha sonra haşlama işlemine geçeceğim. Şöyle dediğim gibi çok fazla ince açmama gerek yok. Yufkalarınız açma esnasında yırtılma olursa da üzülmeyin. Zaten tepsinizi parça, parçalayarak yerleştireceksiniz. O hiç fark etmeyecektir. Dediğim gibi açabildiğim kadar yufkamı açtım. Ve daha sonra açtığım yufkaları bir bezin üzerine, çok da kurutmayın arkadaşlar, serdim ve üzerine bir bez daha örttüm. Siz de öyle yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ne çok kalın ne de çok ince yufkalarım. Daha sonra haşlayacağım için bütün yufkalarımı bir sofra bezinin üzerine serdim. Ve üzerine tekrar bir sofra bezi örttüm kurumaması için. Ve daha sonra haşlama işlemine geçeceğim. Haşlamak için de geniş bir tencerenize bir miktar su ve tuz ekleyelim. Makarna suyu gibi olsun tuz e, ilavesi arkadaşlar. Çok fazla tuzlu veya tuzsuz olmasın. Tuz oranını iyi tutturabilirseniz yufkalarınız yırtılmayacaktır. Ardından yufkalarınızı kaynamış suya aldıktan sonra içinizden otuza kadar sayın ve yufkalarınızı çıkartın. Çıkartmış olduğunuz yufkaları bir güzel süzdürdükten sonra soğuk suya alacağız ve daha sonra tepsimize yerleştirmeye başlayacağız. İlk olarak tepsimizin taban kısmına haşlanmamış yufka serdik arkadaşlar. Haşlanmış yufka sererseniz lapa olacaktır. Ve üç adet yufkamı serdiğim tepsimin üzerine hazırlamış olduğum maydanozlu harcımı dökeceğim. Ardından tekrar iki yufka ve tekrar maydanoz harcı ve daha sonra üç dört yufka daha serdiğim tepsilerimi, böreğimi tamamlamış olacağım. Ve aralarına mutlaka erittiğimiz tereyağından dökelim. Tereyağı yoksa sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ee, ve yufkalarınızı suda haşladığınız için üzerine döktüğünüz yağ oranını göremeyebilirsiniz. O yüzden üç kaşık yağı eşit bir şekilde yufkalarınızın arasına e, dökün. Daha sonra fırça yardımı ile isterseniz her tarafına değmesini sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi haşlandığı için yufkalar yağı nereye döküp dökmediğinizin oranı belli olmayacaktır. O yüzden üç kaşık kullanmanız yeterli gelecektir tereyağını. Dediğim gibi üç adet yufkayı tepsime yerleştirdikten sonra üzerine hazırlamış olduğum maydanozlu harcımı döküyorum. Ve tekrar üç yufka üzerine ve tekrar maydanozlu harç ve tekrar üç yufka daha ilave ettiğim tepsimi tamamlamış oldum. En üzerine gelecek şekilde yufkamı da ayarladıktan sonra üst kısma da e, her tarafına değecek şekilde tereyağımı döküyorum ve daha sonra daha önceden ısıtmış olduğum iki yüz derecelik fırında pişmeye göndereceğim. Ve üzeri pişinceye kadar fırınımda pişirdim ve servisi hazır. Yapıp deneyen arkadaşlar şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini de aktif hale getirirseniz çok sevinirim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.